Celal Akı, selam aleyküm.
Aleykümselam Vedat abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Allah razı olsun, hoş geldin, şeref verdin.
Birecik Sevenler Grubu olarak geldik.
Ehlen ve sehlen, buyurun.
Yurt içinde ve dışında bizi izleyen kardeşlerimize bir hatıra olsun dedik. Hem böyle sizi yerinizde ziyaret edek dedik.
Çok iyi etmişsin.
Hem de bu organik şirecilik, işte kabak, patlıcan, kabak bu tür şeyleri sattığını kardeşlerimiz görsünler, duysunlar mesela.
Tamam, çok güzel.
He, icabında ne iş yaptığını dışarıdaki kardeşlerimiz özellikle mesela böyle bu tür şeyleri sipariş ederler.
Tabii.
He. Bunlar organik mi Celal abi hepsi?
Tabii ki organik, bizim en çok kendi yaptığımız, ürettiğimiz şeyler. Nedir ürettiğimiz şeyler? İşte efendim patlıcan biber var. Patlıcan biber kurusu var. Domates salçası var. Biber salçası var.
Evet.
Toz biber var. Isot var.
Evet.
Efendime söyleyeyim, Birecik'in has bastığı var. Dilmesi var.
Evet.
Sezonuna göre sucuğunu yaptırıyoruz.
Evet.
Efendime söyleyeyim, bamyasını yaptırıyoruz. Efendime söyleyeyim, domates kurusudur. Efendim işte kabak kurusudur. Bunları hemen hemen kendimiz yapıyoruz. Su kabağı kurusu.
Evet.
Efendime söyleyeyim, onun yanında baharat çeşitlerimiz var.
Evet.
Onun yanında biz sezonuna göre reçel yapıyoruz. Çeşit reçellerimiz var.
Evet.
Müşterinin isteğine göre yapıyoruz.
Evet.
Efendime söyleyeyim, çoğu hemen hemen bizim imalatımız.
Evet.
Bizim imalatımız olmayanı da mümkün mertebe doğal olan şeyleri alıp dükkanda bulunduruyoruz.
Evet.
Müşterimiz memnun kalsın diye. Tabii her taraftan müşterimiz var hemen hemen.
Evet. Evet.
Kendi sitemizden de İncedaş Şirecilik olarak Bizi tanıyanlar, bilenler, sizin gibi gelip de tavsiye edenler, böyle şimdi çekim yaptınız, tabii ki bunun faydası olacak, olmaz değil.
Evet. Evet.
En azından Birecik Sevenler Grubu olarak da arkadaşlar Birecik'te dışarıda olanlar bunu bilirler, bakarlar, takip ederler.
Evet, evet.
Muhakkak faydası olur.
Evet.
Ama biz de elimizden geldiği kadar temiz, düzenli, güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Mümkün mertebe kendi evimizde nasıl yapıyorsak, kendi evimizde nasıl kullanıyorsak müşteriye de aynısını yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Tabii ki bunu bir sefere mahsus yapmıyoruz. 10 yıldan beri ben bu işi yapıyorum.
Evet.
10 yıldan beri de Allah'a şükürler olsun.
Evet.
Çok şükür. Yurt içinden, yurt dışından müşterilerimiz var.
Evet.
Bir sefere mahsus gelip alıp da ondan sonra hiç gelmeyip sipariş verenler var.
Evet.
Sağ olsunlar. Bizi tercih ettikleri için de çok teşekkür ederim.
Evet.
Sen de böyle bir imkanı sunduğun için, Birecik'e böyle bir şeyi tanıtma amaçlı yaptığın için sana da teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olasın, var olasın.
Biz teşekkür ederiz. Celal abi, genelde biz sadece <clears throat> böyle güzel kardeşlerimizi alıyoruz. Yani reklam amaçlı değil de seni sevdiğimiz için bu güzel işleri de yaptığın için hem yurt dışında yurt içindeki kardeşlerimiz izlesin. Mesela şimdi bir yerden biber veyahut işte efendim ben burada dilmeleri gördüm, sucuğu gördüm, fıstık içi var değil mi?
Evet, evet, evet,
Bunlar he. Şimdi mesela bu dilme falan bastık, sucuk işi çok önemli.
evet,
Bizim Birecik'e has, bu yöreye has bir şire türü.
evet.
Şimdi fabrikasyon oldu mu tadı da olmay bunların.
Şimdi fabrikasyon bizde zaten bulunuyor, bazen onu söylüyoruz müşterimize.
Evet, onu siz izah ediyorsunuz.
Yani müşterimize söylüyoruz, diyoruz ki bak bu Antep malı, fabrika malı, bunun fiyatı bu.
Evet.
Bizim orijinal olan malımızın fiyatı bu.
Evet.
Tabii ilk önce müşterimize bunu tattırıyoruz.
Evet.
Zaten müşteri de damak tadı bizim hani biliyor yani müşteri.
Evet.
Şimdi mesela misal şöyle diyelim, şuradaki dilmeleri görüyorsun.
Evet.
Mesela şurada Antep malı var.
Evet.
Zaten belli ama orijinal olan da belli.
Bu bal orijinal mı?
Tabii ki orijinal. Bizim buranın köyünde temiz, herhangi bir katkı maddesi yoktur.
Evet, evet. Evet.
Tahliline kadar yaptırmışız onu.
Evet, maşallah, maşallah.
Yani orijinal şeylerin herhangi müşterimizin bir şüphesi olmasın. İstediği yere tahlillerini yaptırıp şeylerini garanti olup olmadığını anlayabilirler.
Evet. Bize bu röportajı sunduğun için Sana sonsuz teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Evet, Birecik'in yerlisisiniz değil mi Celal abi?
Tabii ki Birecik'in yerlisiyim.
Doğma büyüme Bireciklisin.
Asas doğma büyüme ben Zeytinbahçalıyım.
He, Zeytinbahçe.
40 seneden beri Birecik'teyim.
Evet.
Birecik'teyim. Müşterilerimiz bizi İncedal Şirecilik'ten ulaşabilirler.
Evet.
Telefonlarımız orada mevcuttur.
Evet.
Senin vasıtanla da bize yetişebilirler.
Evet.
Mümkün mertebe. Telefonlarımız falan zaten orada mevcuttur.
Evet.
Sipariş verebilirler. Gelip yerinde görebilirler.
Evet.
Sezon zamanı müsait oldukları zaman oradan takip edebilirler. İncedal Şirecilik'ten takip edebilirler.
Evet. Oradan sipariş verdi mi siz kargoyla gönderiyorsunuz.
Tabii kargoda bizimki indirimli. Kargodan istediğimiz yurt içi nereye olursa olsun yetiştirebiliyoruz.
Evet. Evet, gördüğünüz sevgili Birecik severler kardeşlerim. Gördüğünüz gibi kabak, bamya, her türlü kurutmalık burada mevcuttur.
Nar ekşisi bizim kendi imalatımız, sumak ekşisi kendi imalatımız.
Evet. Evet, evet.
Efendime söyleyeyim, bamya işte kendimiz mümkün mertebe yapıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar yani %60'ı bizim kendi organik
Evet, evet.
yapmaya çalışıyoruz. Pekmezi kendi köyde müşterilerimiz var. Kendi bağları olduğu için onlara yaptırıyoruz.
Evet.
Devam bir yerden alıyoruz.
Yani her şey doğal değil.
Tabii ki doğal.
Evet, organik ve doğal.
Yani doğal olan da var, doğal olmayan da zaten biz müşterimize söylüyoruz.
Evet.
Ha, doğal olmayan da %25 doğal olmayan, o da mevsimine göre belki bulunmayabilir ama mümkün mertebe yılın 12 ayı hemen hemen %75, %80 doğal olarak bizde bulunuyor.
Evet. Peki, çok teşekkür ettik röportajınız için.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Ellerinize, dillerinize sağlık.
Allah sizi daim eylesin. Böyle sizin gibi güzel insanları Birecik'in başından eksik etmesin.
Çok teşekkür ederim. Dillerinize sağlık.
Sağ olun.
Var olasan, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Var olasan.